Merhaba sevgili aslanlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Bu arada özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Haydi başlayalım. Aslan Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Arkadaşlar falınız açılmıyor. Falımız açılmakta çok zorlandı. Demek ki biraz sıkıntılar yaşanıyor şu anki durumda ya da öncesinde yaşanmış. Bir bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu bir tanelerim? Evet, gerçekten Aslan Burcu arkadaşlarımın dengeleri biraz bozulmuş gibi. Şuradan başlamak istiyorum. Bu bölümden başlıyorum. Evet, ilk gördüğüm şey şu oldu Aslan Burcu arkadaşlarım için. Şimdi diyor ki falımız bize, bir sayısını çok fazla vermiş. Yani bu demek oluyor ki bir yıldır gerçekten çok zorlanmışsınız bir tanelerim. Yani bir yıldır dengeniz fazlasıyla bozulmuş olabilir. Bana şunu diyor olabilirsiniz. Betüş, ben gerçekten çok yoruldum. Her şeyle uğraşmaktan artık yoruldum, tükendim, bittim diyor olabilirsiniz. Denge işaretleri çok fazla var. Yani dengeniz gerçekten bozulmuş olabilir. Her şeye yetişmekten, her şeye koşmaktan, insanlarla ve e, olaylarla uğraşmaktan gerçekten bir dengeniz bozulmuş gibi duruyor. Şu anki duruma bakıyorum. Sanki şu bir yılı topluyor gibisiniz şu anki durumda. Yani artık toparlanma evresine geçmiş gibi duruyorsunuz. Nelerle mücadele ettim diye sorarsanız da her konuda aşk, iş, para, e, sonrasında sosyal çevre, aile konuları, ailevi sağlık sorunları, her şeyle uğraştığınız gözüküyor. Ve fazlasıyla da yorulduğunuz gözüküyor. Yani e, burada bakıyorum da gerçekten bir artık e, sabır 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 demekten yorulduğunuzda gözüküyor arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda rahatlamalar olacak, merak etmeyin. Ama şu anki durumda bakıyorum biraz stres var gibi. Çünkü bir düzen arayışı içerisindesiniz. Hayatınızı toparlamak istiyorsunuz. Sanki bir dağılmış hayatınız var. Bu dağılmış hayatı tekrardan toparlamak için mücadele verdiğiniz gözüküyor. İnsanlar gerçekten çok yormuş, darbe üzerine darbe yemiş olabilirsiniz insanlardan. Hayatınızdan e, bazı insanları çıkarmış olabilirsiniz. Sil süpür temizleme işlemini yapmış olabilirsiniz. Şu an e, belki ayrıldığınız bir kişi olabilir, onu düşünüyor da olabilirsiniz. Yani anlayacağınız burası fazlasıyla diyor ki bana her anlamda Aslan Burcu arkadaşlarının diyor e, hayatlarında bir bozulmalar, denge sorunları olmuş. Yani belki dengesiz insanlara da denk gelmiş olabilirsiniz bu bir yıl içerisinde. Çok fazla ettiğiniz dua var arkadaşlar. Yani elinizi açıp çok dua ettiğiniz gözüküyor. Yani iki tane dileğiniz var. İki dileğinizin kabul olmasını istiyorsunuz. O iki dilek olacak yakın zamanda gözüküyor. Hayırlı haberler, güzel gelişmeler yaşanacak hayatınızda. Sanki aile sorunları yaşanacak gibi. Yani aile konularında, evlilik konularında sıkıntılar, gerginlikler şu anki durumda var gibi. İlerleyen zamanlarda da sanki ailevi konularda, evlilik konularında iletişimsizlik gibi sorunlar, anlaşamama gibi durumlar, boşanma gibi konular, bunlar sanki gündeminizde olacak gibi. Çünkü yani bilmiyorum, gözüken şu ki ailevi sağlık sorunları var gibi sizlerde. Bunlarla uğraşacağınız gözüküyor. Yani evlilik konularında bakıyorum çok fazla gerginlikler var. Anlaşamama durumları. Yani siz evlilik konularında A diyorsanız karşıdaki B anlıyor gibi. Gerginlikler var gibi. Aşk konuları çok güzel. Aşk konularında e, yeni aşkların geleceği gözüküyor. Bir şuraya bakayım. Şimdi arkadaşlar aşk konuları ikiye ayrılmış gibi. Diyor ki falımız bizlere. Yeni aşklar gelecek diyor. Bir de sanki ayrıldığınız kişi varsa ayrıldığınız kişi size geri gelecek gibi.
Yeni aşklar hayırlı, ayrıldığınız kişi hayırsız gibi çıkmış. Nasıl derseniz, yani iki tarafta e, ego çatışması yaşıyor gibi. Yani benim dediğim olacak, hayır benim dediğim olacak der gibi. Karşıdaki kişi sanki bugünlerde size sinyallerini verecek. Yani ben geliyorum diyecek gibi. Ee, ama size şunu görüyorum. Gelsin diye istiyorsunuz ama bir yandan da gelirse ben ona gösteririm gününü der gibisiniz. Yani iki tarafta sanki planlı bir şekilde kavuşacak gibi gözüküyor. Yani inşallah anlatabilmişimdir. Yani iki tarafta birbirine kavuşmak istiyor ama iki tarafta kavuşursa sanki böyle planlı gibi bir şeyler olacak gibi. Siz de çok istiyorsunuz ama inşallah gelir de ben ona gününü gösteririm der gibisiniz. Sanki bir intikam durumları gibi durumlar var. Yani sizi çok üzdüğü gözüküyor. Üzdüğü için de sanki onun canını yakacak gibi duruyorsunuz. Yani sözlerinizle onun canını yakacak gibisiniz. Yani bu şekilde çıkmış. İnşallah anlatabilmişimdir. Aşk konuları çok karışık olarak gözüküyor. Yani yeni aşklara baksanız daha iyi olacak. Hayatınız renklenecek, hayatınız canlanacak, aşk hayatınız olarak da gözüktü. Çok fazla düşünceleriniz var. Yani bir köşeye oturup fazlasıyla hayatınızı sorguladığınız gözüküyor. İnsanları sorguladığınız, kendinizi bile sorguladığınız gözüküyor. Hayalleriniz, hedefleriniz çok güzel çıkmış. Sizler başarıya ulaşacaksınız. Yani adımlarınızı atın, harekete geçin, bir şeyler yapmak istiyorsanız. Çünkü yıldızınız yükseliyor, enerjiniz yükseliyor. Eski gücünüze tekrardan kavuşuyorsunuz. Çünkü sanki öncesinde gücünüzü kaybetmiş gibisiniz. Yani özgüveninizi yitirmiş, insanlara olan güveniniz sarsılmış. Sanki böyle dengeniz bozulmuş gibi. Ama artık tekrar bir dengeye varıyorsunuz, kendinizi buluyorsunuz, harekete geçiyorsunuz ve yapmak istediklerinizi yapıp başarıya ulaşıyorsunuz gibi de çıkmış arkadaşlar. Taşınma konuları var mı bilemiyorum. Kolektif bir bakım olduğu için arkadaşlarım. Ama e, sanki bir taşınma konuları olacak. Sanki bir yerden bir yere taşınmak gibi konular gözüküyor. Yani ev değiştirebilirsiniz. Bir taşınma konunuz olabilir yakın zamanda.
Sanki böyle evinizi bile değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yani eviniz derken evinizin içini düzenleyebilirsiniz. Evinizin içinde bir sanki eşyaların yerini değiştirmek gibi. Ya bugünlerde bir değişiklik istediğiniz gözüküyor. Yani evinizi değiştirebilir, evinizin içini değiştirebilirsiniz. Yani böyle bir değişiklik istediğiniz gözüküyor. Evle alakalı konularda. Sanki sabrede sabrede yorulmuşsunuz. Artık ne zaman yüzüm gülecek der gibisiniz. O şekilde çıkmışsınız. Mavi renk çıkmış. Artık mutlu olmak istediğiniz gözüküyor. Normalde tabakta çıkar renklerimiz ama burada mavi renk çıkmış. Mutluluk anlamındadır. Mutlu olacağınız günler yakın arkadaşlar. Zaten o kadar çok mutluluğu istiyorsunuz ki artık mutlu olmak istiyorum dediğiniz zamanlar. Mutlu da olacaksınız. Yani bugün sizin falınıza bakarken ben biraz zorlandım gibi. Çünkü neden diye sorarsanız yani bakıyorum şu bölüm zaten her anlamda yorulduğunuz, dengenizin bozulduğu. Yani bayağı bir şeyle uğraşmışsınız. Kafalar karışık. Çok dua ediyorsunuz. Sabırla sınanmışsınız. Yani ne zaman yüzüm gülecek der gibisiniz. Sanki bu bir yıl size çok zor geçmiş gibi. Bir de böyle artık yani taşınma konuları sanki eviniz bile, bulunduğunuz ev bile sizi mutlu etmiyor gibi. Ya bir taşınayım da farklı bir yerde oturayım. Evimin içini güzelleştireyim. Eşyaları bir değiştireyim. Yani sanki evinizde bile bir değişiklik istediğiniz gözüküyor. Çok fazla böyle anksiyete konuları olmuş. Korku, kaygı, endişe. Sabır taşınızın çatladığı durumlar olmuş. E, aşk konularında gerçekten hayatınız renklenecek ama tabii ki e, ayrıldığınız kişi dönerse kafanız karışabilir. Çünkü bir aşk geleceği gözüküyor. Gerçekten yani gördüğüm bir aşkın yakın zamanda sizin kapınızı çalacağı gözüküyor. Bir de aynı anda bir e, ayrıldığınız kişi geliyor. Hatta sinyallerini bile vermeye başlamış ya da verecek. Yani kafanız aşk konularında karışabilir. Siz sanki denge istiyorsunuz gibi ya. Yani fal fincan bana hep dedi ki yani dengesi bozuldu her şeyden, insanlardan, olaylardan, işte yaşadığı her şeyden, zorluklardan artık yani bir dengeye varmak istiyor.
Eski gücüne sahip olmak istiyor der gibi. Sanki eski günlerinizi bile özlemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani eskiden daha iyiydim ben diyor olabilirsiniz. Ne oldu bana diyor olabilirsiniz. Tabağımız bu şekilde. Sizler de bakın, ben de bir bakayım. Evet, tabağımız güzel çıkmış. Şimdi arkadaşlar tabağa geçmeden önce ben iki kart seçmek istiyorum. Hissi tercüman kartımızdan. Bir de sonuç alacağım. Bir. Evet arkadaşlar bakın. Gerçekten sabırla sınanmışsınız. Bu da sonuç olsun. Şimdi bir tanelerim. Demiştim ya. E, bakın gerçekten fincanımızı doğruladı. Diyor ki Aslan Burcu arkadaşlarım diyor, bir yer değişikliği olacak. Bir taşınma konusu olacak. Ev değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Belki iş yeri de değiştirebilirsiniz. Bu taşınma konuları gözüküyor sizde. Ve hayal ettiğiniz yerde şu anda değilsiniz. Ve hayal ettiğiniz yerde olacaksınız, merak etmeyin. Bulunduğunuz durumdan pek hoşnut değilsiniz gibi çıktı. Yani burada da aynı şeyi demiştim ben. Hani taşıma konuları olabilir. Sanki böyle istediğin yerde değilsin, mücadele edeceksin ve olmak istediğin yere geleceksin, merak etme. Evet bak, bir yıldır ne dedim? Bir yıldır sanki sabırla sınanmışsın. Yani çok ya sabır dediğin zamanlar olmuş. Ne zaman yüzüm gülecek dediğin zamanlar olmuştu ya burada fincanda. Burada da sana diyor ki evet diyor, sabır enerjisi çalıştırmış olabilirsin. Sürekli sabretmiş olabilirsin. Sabırla sınanmış olabilirsin. Ama merak etme diyor. Sen diyor sabırla sınanırken diyor bir şeyleri deneyimledin ve öğrendin. Artık daha iyi ilerleyeceksin hayatında diyor. Sonrası sonuç alalım. Sonuç güzel çıktı. Diyor ki küs olduğun birisi varsa o kişiyle barışacaksın. Güzel haberler, hayırlı haberler sana gelecek diyor. Biraz önce ne demiştim? Aşk konuları ikiye ayrılmış. Yani eski aşklar geliyor, bir de yeni aşklar geliyor, kapını çalıyor demiştim. Burada da eğer ayrıldığınız kişi varsa bir barışma olabilir. Ya da küs olduğunuz kişiler varsa onlarla bir barışma olabilir arkadaşlar. Tabağımıza tekrardan bir bakayım. Evet, renkleriniz çıkmış. Renklerinizi bir söyleyeyim öncelikle. İlk önce onu gördüm. Yeşil renk çıkmış. Artık huzur istiyorum diyorsunuz bana. Gri renk çıkmış. Kararsızlıklarınız, ikilemleriniz çok fazla bugünlerde.
Mor renk çıkmış, iş kariyer konularında, finansal konularda yükselmeleriniz, artışlarınız olacak. Ve beyaz renginiz çıkmış. Beyaz renkte yeni bir düzen kuruluyor, yeni başlangıçlar oluyor, yeni sayfalar açılıyor her anlamda. Ve çok renk çıktığı zaman her falımda söylüyorum, sıkıntılarınız bitecek arkadaşlar inşallah. Çünkü çok renk çıktığı zaman yani hayatınızın renkleneceği anlamına da geliyor. Bugünlerde aile konularıyla çok fazla uğraşacaksınız. Evlilik konularıyla çok uğraşacaksınız. Sağlık konularıyla da uğraşacağınız gözüküyor. Ya aile sağlığıyla uğraşacaksınız ya da kendi sağlığınızla. Ama kendi sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz de gözüküyor, gerekiyor. Çünkü sanki böyle hani anksiyete durumları bir psikolojik olarak çıkmış. O biraz zorluyor olabilir. Ee, sonrasında boğaz ağrılarıyla uğraşacak olabilirsiniz. Baş ağrılarıyla uğraşacak olabilirsiniz olarak gözüküyor. Tansiyonunuza da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü o işaretler de var. Yani sanki böyle stres altında gibisiniz ve birazcık sağlığınız etkilenecek gibi, ruhsal sağlığınız da etkilenecek gibi duruyor. İlerleyen zamanlarda iş kariyer konularında gerçekten bir şeyleri başaracağınız gözüküyor. Finansal konularda bir yıldır sanki geri gider dengesini ayarlayamamış olabilirsiniz. Ee, borçlar gözüküyor ve bunlardan yavaş yavaş bu borçlardan kurtulacaksınız. Maddi olarak da rahatlamanız olacağı benziyor. Yani geri gider dengesini de kuracağınız gözüküyor. Sosyal çevrenize baktığımda ise sanki böyle sizi çekemeyen, kıskanan, e, arkanızdan kuyunuzu kazan insanlar çok fazla var. Sanki böyle e, canım cicim diyorlar size. Sonrasında yani arkanızdan konuşup dedikodunuzu yapıyorlar gibi, sizi aşağıya çekmeye çalışıyorlar gibi. Yani bilmiyorum, sosyal çevre gerçekten yılan gibi çıkmış. Yani sizin yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan çok fazla insan var. Yani o yüzden e, konuştuklarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor bugünlerde. İftiralar bile olabilir gibi gözüküyor. Ya çünkü çok kıskanan insanlar çıkmış. Gerçekten bu kıskanan insanlar da yakın çevrenizden çıkmış ve çok sinsi ilerleyen insanlar olarak çıkmış arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. İki düşünün, bir söyleyin. E, sırrınızı kimseye vermeyin. Konuştuklarınıza çok dikkat edin. Kullanacaklar gibi. Sonra bakıyorum. E, şurada bir şey çıkmış, ona iyice bakayım.
İki tane muradınız var. İki muradınız da yakın zamanda alacağınız gözüküyor. Bir on sekiz sayısı çıkmış. on sekiz gün sonra her şeyin düzeleceği gözüküyor. Gerçekten sizler sanki hayallerinize, hedeflerinize ulaşacaksınız yakın zamanda. Çünkü o kadar çok hayalleriniz, hedefleriniz var ki sanki böyle ertelemişsiniz hayallerinizi, hedeflerinizi. Ama ertelemenizin sebebi de hep böyle başka insanlar olmuş. Önce başka insanların derdini çözmüşsünüz, onlara koşmuşsunuz, kendinizi ertelemişsiniz. Ama şimdi sanki bir farkındalık oluşmuş sizlerde, artık sadece kendi hayatımı düzene sokacağım der gibisiniz. Yani yeter artık başkalarıyla uğraştığım, başkalarının problemlerini çözdüğüm yeter der gibisiniz ve kendi sorunlarınızı çözmek için uğraşacaksınız. Mücadele vereceksiniz, harekete geçeceksiniz. Artık sadece kendinizi iyileştirmeye uğraşacaksınız. Çünkü çok yorulmuşsunuz başkalarıyla uğraşmaktan. Artık hem içsel olarak bir dönüşüm olacak, değişim olacak, hem de dışsal olarak. Dış görünüşünüzde yenilikler yapacaksınız. İçinizde de sanki böyle ruhunuzu dinlendirecek, ruhunuzu tazeleyecek gibisiniz. Yani iyiye gidecek gibisiniz arkadaşlar. Dengeye varacaksınız. Artık her şey istediğiniz gibi olacak gibi duruyor. Çünkü sınanmışsınız, sınanmışsınız her alanda. Artık her alanda kendinizi düzlüğe çıkaracak gibisiniz. İş konularında, aşk konularında, sosyal çevrede, aile konularında yani sorunlar çözülüyor gibi ilerleyen zamanlarda. Ama dediğim gibi iletişimsel sorunlar yaşayabilirsiniz bugünlerde. O iletişimsel sorunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sizi anlamayacak gibi duruyor insanlar. Hatta şunu söyleyecek olabilirsiniz. Ya ben kendimi aslında doğru ifade ediyorum ama karşıdaki insanlar neden beni yanlış anlıyorlar? Neden? Çünkü gerçekten kıskanılıyorsunuz. Yani çekemeyen çok fazla insan var. Ee, güzel haberler geliyor. Evet. Şuraya bakalım. Birden ona kadar sayı tutun arkadaşlar ve bir on olmasın bu sayı. Ee, sayı olarak yedi sayısını vermiş. yedi sayısı bana diyor ki Aslan Burcu arkadaşlarım biraz daha mücadele verecekler. Hayatları güzelleşecek diyor. İpin ucunu bırakmasınlar. Çünkü çok şeyle mücadele etmişler. Şu an pes etmek üzereler. Lütfen pes etmesinler. İpin ucunu bırakmasın. Mücadeleye devam etsin. Hayat onlara çok güzel güzelliklerini getirecek diyor. Merak etmesin diyor. Biraz daha mücadele, biraz daha sabır. Sıkın dişinizi. Her şey yoluna girecek arkadaşlar. Her anlamda.
Merak etmeyin. Son olarak da miras konularınız varsa miras konularınız çözüme kavuşacak. Sanki üç sayısını vermiş orada. üç ay içinde miras konularınız varsa çözüme kavuşacak miras konunuz. Çünkü miras konusunda biraz sorunlar çıkmış, ertelenmiş gibi şu an çözüleceğe benziyor. E, miras konuları olumlu. E, bir de şu var, e, iletişimle alakalı bir iş haberi geleceği gözüküyor. Eğer bir yerden haber bekliyorsanız iş konularında iletişimle alakalı, yani sizi arayacaklar arkadaşlar, o şekilde bir görüşme olacak ve olumlu olacağı da benziyor. Şuraya bir daha bakmak istiyorum. Gerçekten korunuyorsunuz. İlahi güç tarafından korunuyorsunuz. Yapılan haksızlıklar çok fazla olmuş size. O haksızlıklar da bedelleri ödeniyor. Yani terazi eşitleniyor gibi. Sadece e, son olarak şunu söyleyeceğim. Aklınızla kalbiniz arasında çok fazla gidip geliyorsunuz. İkisini de eşitlemeniz gerekiyor. Yani çünkü aklınız başka bir şey söylüyor, kalbiniz başka bir şey. Bundan dolayı da kararsızlıklar, ikilemler yaşıyorsunuz. O yüzden aklınız eşittir kalbiniz. Olursa eğer tam bir dengeye varacaksınız ve her şeyi de kolaylıkla çözüme ulaştıracaksınız gibi duruyor. Ben yine üç kart seçeceğim arkadaşlar son olarak. Üçüncü kartı kendi verdi zaten. Bakalım. Evet bak, tabağımız da doğruladı. Kelebek kartı diyor ki evet diyor, Aslan Burcu arkadaşlarım değişim, dönüşüm olacak. Olgunlaşacaklar ve artık hayatlarında ciddi değişimlerin yaşanmasını istiyorlar dedi. Evet, burada da aynı şeyi söylemiştim zaten. Sizlerle değişim, dönüşüm olacak. İlahi güç de buna yardımcı olacak. Çapa kartı diyor ki Aslan Burcu arkadaşlarımın derinlerde iz bırakan olayları, durumları var diyor. Sanki bir travma yaşamış olabilirsiniz, derinlerde iz bırakan olaylar yaşamış olabilirsiniz. O olaylar, o durumlar sanki bugününüzü yaşamanıza engel oluyor gibi. Yani sizi aşağı çeken durumlar travmalarınız olabilir. Travmalarınız tetikleniyor da olabilir. Örneğin belki çok sevdiğinizin birinizi, çok sevdiğiniz birinin kaybını yaşadınız ve bundan dolayı içinizde yara oluştu. Zaman zaman onu hatırladığınızda sanki kalbiniz acıyor gibi.
Yani aşağıya çekiyor gibi sizi duygusal olarak. Dostluk kartı da diyor ki bugünlerde gerçekten manevi bir desteğe ihtiyacı var. Derdini anlatacak insanlara ihtiyacı var. Kendine iyi geldiğini düşündüğün birinden diyor yardım almaya ihtiyacı var. Sanki bugünlerde gerçekten manevi desteğe ihtiyacınız var gibi. Ama ben falda şunu gördüm. Aslan Burcu arkadaşlarım ipin ucunu bırakmazsa, mücadeleye devam ederse gerçekten başarılı olacaklarını gördüm her alanda. Sadece <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar. Sadece e, ipin ucunu bırakmayın. Sağlığınıza, ruhunuza e, dikkat edin. Çünkü psikolojik olarak biraz çöküntüde gördüm sizi. Sağlık olarak da stresten dolayı etkilendiğinizi gördüm. O yüzden dikkat ediyoruz. Her alanda da problemleriniz, sorunlarınız çözülecek gibi. Falımız bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Dengeniz bir yıldır sanki bozulmuş gibi ama artık bir dengeye varıyorsunuz. Güzel, hayırlı haberler oluyor. Bakın burada sabır kartı vermişti ya. Evet, sabırla sınanmışsınız ama artık güzel haberler, hayırlı haberler benim bir tanelerime gelecek ve hayatları güzel olacak gibi ve olmak istediği yerde de olacak gibi benim bir tanelerim. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, falımız bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, aşkla kalın, oldu mu? Haydi bakalım, çok seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.